Haritanın sonuna geldik Ali Bey.
Kanka çukur.
Oha.
O ne?
Dur söyleyeceğim.
Atladım.
Atla.
Haydi go.
Oha la çukur çok uzakta ya.
Yok lan. Yetişiriz rahat.
Vallahi çukur atlayan bir tayfa var şu an.
Orospu çocuğun biri de atlıyor kanki.
Ama
Aynen ve bizim önümüzde.
gördüm. Abi rotu değiştirelim o zaman ya.
Yanımda da biri var.
Geri dönelim. Geri geri geri.
Senin seçtiğin yer bu kadar olur kardeşim.
Ne bak oğlum? Aha, araba var altımızda.
Hani.
Aha Toros buldum lan.
Yok ya ilk ben buldum la.
Ben süreyim mi?
Kontrol bir. Kanki to.
Koltuğu nasıl değiştiriyorsunuz?
Kanki şuraya inek mi sarıya?
Bence Lipoka'ya gidelim.
Kontrol bir iki üç ile kanka.
Şu an safety safe başka bir yerde. Şey safe burası.
Lipoka,
Nereye gidiyoruz?
Lipoka düz.
Bakın nereye la?
Lipovka'ya.
Yeşil.
Ha.
Evet mantıklı.
Mantıklı.
Genelde mantıklı konuşurum.
<laughs>
Kanki Ali diyorum ya, bu tarafa gelsen Ali görüşelim diyorum. Sana ne diyor benle ilgili? Birisi daha iniyor oraya.
Onluk olabilir ya.
Okan.
Hacı bilmiyorum yani. Ali ne diyor sen söyleyeceksin.
Gökhan'ın götüne koyayım diye. Duralım mı? Bakalım buraya. Dört tane bina var abi.
Hoş.
Nurininoglu ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok benim şu anda.
Şuurunu kaybetmiş.
Oğlum bu ne lan? Kaç tane araba var lan?
Sen ne yapacaksın arabalarla?
Doyumsuzum kardeşim ne yapayım?
Adam elinden gelse onlar da alacak. Arkaya bağlayarak gezdirecek kendisiyle.
Vallahi olur.
Al buradan kanka. Dur dur Nurininoglu. Zorla atlattırmak zorunda bırakıyor adamı ya. Ana!
Al.
Lan oğlum.
Al. Atlattırmak zorunda bırakıyormuş.
Sen orada birisinin olduğunu gördüğünde şey yaptın değil mi?
Lan yok görmedim ya.
Orospu çocuğu ananı avradını sikeyim.
Yok <laughs> sıktı dibimde.
Ananı Ya var ya. Okan seni tebrik etmek lazım.
La ben ne yaptım? Burayı siz seçtiniz.
Tebrik etmem lazım. Sahiden o mantıklı konuş arkadaş nerede?
Kardeşim orada niye duruyorsun?
Orospu çocuğu bana da sıkıyor bak.
Üçümüzü sikti adam tek başına.
Ve silah var kardeş.
İşte yani sikti mi sikti.
Kurşuna kafa atıyoruz.
Sikti mi sikti ama ya. Okan da oynuyor ha. Sikil bak. Sik anasını. Çok güzel taktik yaptın Okan.
Kanka senin şey neydi? Instagram adresi.
Anasını sik. Küfret, küfret, küfret.
Gökhan.
Gök.
Ananı sikeyim ya.
Timurhan Turan galiba.
Tamam.
<laughs> Yeşil işareti kim koydu buraya? <laughs>
Ali koydu bak.